Arkadaşlar aceleci bacı helvası diye bir ritüel varmış. Bir hikayeyi duydunuz mu? Hayır. Hayır, duymadık. Anlatayım sonra da helvasını yapalım. Rivayetler o ki yine bir gün başlı Hacı Semit isminde bir tüccar mescit yaptırır. Mescit daha tamamlanmadan hacca gider. Tüccarın hanımı bir gün evde helva pişirir ve o esnada yanlarında çalışan hizmetçi kıza dönüp efendim helvayı çok severdi der. Daha sonra hizmetçi kız eline bir tabak alıp içine biraz helvadan koyar ve ağız tadıyla bu helvayı yesinler. Evin hanımı şaşırır ve kıza ne yapmak istediğini sorar. Tüccar hacdan döndüğünde tabak eşyaların arasından çıkar. Bu durum bacının kerameti olarak yorumlanır. Bu olaydan sonra helvacı bacı olarak kendisine seslenirler. Vefat ettiğinde de yaptırılan mescidin yanına defnedirler. Bu yaşanan olay da günümüze kadar böylece gelir. Bu helva yapılırken dua edilir. Helvayı tek kişi yapar. Eğer başka biri de helvayı karıştıracak ise koşarak gelip kaşığı almalı ve helvayı karıştırmalı. Helva yapıldıktan sonra evden çıkarılmaz ve sıcak sıcak yenmesi sağlanır. Helvayı cuma seda vaktiyle cuma namazı arasında yapılmalı ve yaparken mutlaka bir dilek de bulunmalı. Dilek gerçekleştikten sonra da aceleci bacı helvası bir daha yapılmalı bir olan acılıcı baca helvamızın malzemeleri. bardağı irmik. Bir su bardağı şeker. بسم الله الرحمن الرحيم سين والقران الحكيم انك لمن المرسلين على صراط مستقيم أنزل العجز أنذر قوما ما أنذر آبائهم فهم غافلون لقد حق <applause> القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أي

الرحمن شيء إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لم تنتهوا لنرجمنكم وَلَيَمَسَّنَّكُم منا عذاب Biz Ramazan ayında olduğumuz için yemiyoruz ama siz yapıp yiyebilirsiniz afiyetle.